İnternet alışverişlerinde yeni dönem. Yurt dışından ürün gönderen firmaların Türkiye'de yerel temsilcileri olacak. Düzenlemeye uymayan ürünlerin girişine müsaade edilmeyecek. Ticaret Bakanlığı internet alışverişlerine yönelik önemli bir düzenlemeyi hayata geçiriyor. Düzenleme kapsamında internet alışverişlerinde şeffaflık ve denetlenebilirlik ön plana çıkıyor. Güçlü Ürün Güvenliği Dönemi adı altında başlatılan yeni düzenlemeyle birlikte yurt dışından ürün gönderen firmalar Türkiye'de bir yerel temsilci atayacak. Ayrıca düzenlemeye uygun olmayan ürünlerin girişine müsaade edilmeyecek. Bu yönetmelikle tüketicilerin güvenli ürünlere ulaşması kolaylaşacak, internet, mobil uygulamalar, televizyon ve radyo gibi araçlar üzerinden yapılan alışveriş süreci daha şeffaf ve kolay denetlenebilir hale gelecek. Yeni yönetmelik uyarınca satıcılar ürünlerine ilişkin güvenlik bilgilerini açık ve anlaşılır şekilde sunmakla yükümlü olacak. İlanlarda üretici veya ithalatçı bilgileri, iletişim adresi ve ürün güvenliğine dair detaylar yer alacak. Böylece tüketiciler satın almadan önce ürün hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilecek. Bu sayede vatandaşlar internetten alışveriş yaparken fiziki bir mağazada olduğu gibi ürünü inceleyecek, gerekli işaretleri taşıdığını görebilecek. Sanal pazar yerleri ürünlere dair güvenlik bilgilerini sistemde bulunduracak ve uygun olmayan ürünler tespit edildiğinde bu ürünlere ait ilanlar 24 saat içinde yayından kaldırılacak. Bu sayede vatandaşlara standardına uygun ve daha güvenli bir alışveriş ortamı sunulacak.